Evet canlar, Orhan Gazi'deyiz. Orhan Gazi'de şu meşhur evimize geldik. Şöyle o tarafı çekebiliriz Batu Bey.
Oldu, hadi Allah kolaylık versin size.
Sağ ol, Allah'a emanet olun.
Siz de Allah'a emanet olun.
Arkaya bahçeye geçiş oradan herhalde. Hoş bulduk ablacığım.
Eve mi bakalım? Eve bakalım.
Sağ ol abla. Şöyle şuradan zaten çekmişlerdi resmini. Şurası buraya ait. iki yüz otuz altı metrekare. E, bu bahçe olduğu gibi bu eve ait. E, aşağıya da göle çok yakın. Birazdan gölü de göstereceğim size. Gölü de izleteceğim. Vallahi ben çok beğendim. Çok güzel bir köy. İnsanlar, komşuları harika. Bakalım bir gezeceğiz beraber.
Ya seni seveceğim. Tamam, seni seviyorum.
Evimiz bu. Elektriğimiz bağlı, suyu bağlı. Hemen aşağıda da böyle gelebilirsek, bakın kapıdan çıktığınız anda göl manzarasını görebiliyorsunuz aşağıda. Harika bir manzara. Birazdan göle ineceğiz. Orayı göstereceğim, çekeceğim. E, iki katlı kerpiç yapım.
Ama sağlam bir ev. İçine şu anda giremiyoruz. İçine giremiyoruz. Şöyle bir kapısı var. İçini de artık haftaya anca gösterebilirim. Evet, şu anda aşağıya doğru, göle doğru iniyoruz arkadaşlar. Köy çok güzel bir köy. Harika bir köy. Şöyle kemerimizi de takalım. Şöyle horoz sesleri, kuş sesleri, cıvıl cıvıl köyümüz.
Komşularımız.
Komşularımız şu anda yoldalar.
Evet.
Şuradan direkt karşıya herhalde araç iniyor. Bakın. Hemen karşıya. Göle iniyorum, göle. Göle iniyorum, göle.
Tamam teyzem. Oh. Allah teyze.
Burası zeytinlik. Gölün kenarında böyle.
Muhteşem bir yer yani. Harika bir yer.
Ha, bu yolun alt tarafı daha da pahalıdır muhtemelen. Yani yavruyu, yavruyu şey yapıyorlar, sıkıştırıyorlar.
Yok. Oyun oynuyor.
Oo, çok güzel yer vallahi ya.
Burada durdur istersen.
Muhteşem manzara. Harika. İşte İznik Gölü. Paşapınar köyündeyiz. Bursa Orhangazi Paşapınar köyünün İznik Gölü'nün etrafında. Şimdi köyden arkadaşlar buraya yürüme mesafesi bir yedi yüz elli sekiz yüz metre kadar e, göle. Bu gölün kenarına gelip keyif yapabilirsiniz. Evinizin kapısından çıktıktan sonra hemen yedi yüz yedi yüz elli metre. Evin içini çekemedik.
Ee, ama evin içini de mutlaka çekim yapacağım. Burayı da göstereceğim. Evin içinde göstereceğim. Şu sazlıklar falan harika. Zaten arka tarafı görüyorsunuz. Buraya da gölün kenarına da zeytinliği olanlar, zaten zeytinlik buranın geçim kaynağı. Zeytinliği olanlar evlerini yapmışlar. Genelde evler burada kerpiçten yapılıyor. Ee, birçok köyün içindeki ev kerpiçten yapılmış. Canlar, herhalde ufak tefek tadilatlarla ayağa kalkacak bir ev burası. Şimdi buradan da İznik'in içine gideceğiz. Bir kere her yere yakınlığı çok iyi. Orhan Gazi'den buraya aracınızla yirmi dakikada gelebiliyorsunuz. İstanbul'dan da buraya bir saat elli dakika sürüyor. Osman Gazi Köprüsü'nü kullanırsanız. O açıdan da ulaşım açısından gerçekten çok iyi. Artık köy demeye de bin şahit lazım. Yani yanlarına kadar iki yan köyüne, değil mi? Şey gelmiş, doğalgaz gelmiş. Ee, ama tabii o kuş sesleri, işte doğadaki o bu yaşamın cıvıl cıvıllığı, burada yaşıyorsunuz onu. Havası bir kere çok temiz, gerçekten çok temiz bir hava. Ee, bence ideal bir yer. Kahve molamız var. Gördüğünüz gibi böyle garibanlar
Hiç de gariban değiliz. En güzel kahveyi yapan.
<laughs> arabanın arkasında kahve içiyoruz.
Hiç de gariban değiliz.
Ama ortam mükemmel. Vallahi bayıldım buraya.
Ben şimdi kahvemi alacağım. Gölün kenarına gideceğim.
Burayı çok sevdim. Burayı çok sevdim. Şurada bak atımız da var.
Nerede?
Hemen şurada.
Ana!
Sahibinden nokta com'da bir abi vardı. Böyle resimler, fotoğraflar veriyor. <laughs> Sattığı yeri. Şöyle arabayla falan böyle pozlar pozlar veriyordu.
Onun kahvesi var mıydı?
O, <laughs> o abi aklıma geldi.
Onun kahvesi var mıydı?
Dedim gözlükleri takalım.
Kahvesi var mı?
Onun kahvesi de yoktu. Bende kahve de var.
Gariban oymuş işte.
Şöyle. Evet, bu pozu da vermiş olayım. Orhan Gazi'de. Şöyle. Şu, şu pozu iyi mi?
On numara.
Bu pozu vermiş olayım abi. O abi izliyorsa ona da selam olsun.